Siyaset de unutulmadı.
Bursa'daki Egridereliler geleneksel kuruluş yıldönümü yemeğinde bir araya geldi.
Bugün aradan on sekiz yıl geçti. Biz yine birlikteyiz. Yine beraberiz. Bursa, dünyanın ve Türkiye'nin her yerinden göç alan güzide bir şehirdir. Göçmenleri bağrına basan, güzel insanların olduğu bir yerdir.
on yedi yılı geride bırakan derneğin gecesine siyaset dünyasından da ilgi yoğundu.
Biliyoruz ki Egridereliler Derneği de gerek insanlar, gerek kurumlar, gerek toplumlar, gerek devletler arası köprü kuranlardan. Ne mutlu size.
Gecede ana gündem yaklaşan milletvekili seçimleriydi.
Her partide göçmen camiamızın ve Balkanlarda yaşayan soydaşlarımızın sorunlarını bilen, yaşayan, ehil, layık aday, adayların Yüce Meclisimizde gitme arzusunu dile getirdik. Dileğimiz önümüzdeki seçimlerde bunun temsilde daha fazla olması gerektiği düşüncesindeyiz.
İnanıyorum ki göçmen camiası bugüne kadar hiç olmadığı bir şekilde kenetlenmiş durumda ve bu şekilde sizlerin sorunlarını Ankara'da Büyük Meclis'te yansıtacağımızı düşünüyorum.
Bu akşam burada bir aile yemeği var. Bu aile yemeği vesilesiyle yedi Haziran'la ilgili birçok şey söylenebilir, söylendi de nitekim. Ama bunun için daha zamanımız var, konuşacak platformlarımız olacak.
Geceye katılanlar gönüllerince eğlendi.
Bursa'daki Sevgililer Günü etkinliklerine Bülent Ersoy damga vurdu. Ünlü sanatçı İnegöl'de Sevgililer Günü'ne özel bir konser verdi. Yaklaşık iki saat sahnede kalan Ersoy'un muhteşem performansı.